Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. Arkadaşlar Kron e, Telekomünikasyon'un günlük grafiğine e, bakmaktayız. Tabi arkadaşlar günlük olarak grafiğe baktığımız zaman geçen haftadaki düşüşten e, birçok hisse etkilendi. Bundan Kron da arkadaşlar etkilendi ve önemli destek noktasına kadar geldi. Nedir o destek noktası? E M A elli bölgesi arkadaşlar. elli beş T L seviyeleri. Zaten en son elli dörde kadar düşmüş. Buradan e, bulduğu destekle kendini tekrardan elli beş üzerine arkadaşlar atmayı başarabilmiş. elli beş T L bölgesi bu anlamda bizim için arkadaşlar e, güçlü bir destek bölgesi olarak duruyor. Zaten uzun zamandır arkadaşlar bu bölgeye hiç dokunmamış. E, hatta neredeyse E M A yirmi bire bile hiç dokunmadan yukarıya doğru hareketlerine devam ettirmiş. Ama şimdi arkadaşlar E M A elliye kadar gelmiş bir Kron görmekteyiz. Şimdi tabii e, arkadaşlar bu düşüşün etkisiyle e, indikatörlerimiz de halen arkadaşlar e, S A T'ta bir e, yukarıya doğru bir emare gözükmüyor. Fakat arkadaşlar şu bölgede günlük grafikte fiyatımız yukarı çıkarken tam e, bu bölgede ise bir e, indikatörümüz aşağı doğru inmiş. Bu anlamda arkadaşlar şurada bir al sinyali geldiği zaman e, ciddi bir uyumsuzluk çalışacak ve fiyatımız da kendini yukarı atmak için arkadaşlar çabalayacak. Buradaki uyumsuzluk çok göze batıyor. Haftalık olarak baktığımız zaman arkadaşlar haftalıkta da e, Kron'u e, özellikle indikatörümüze baktığımız zaman sat sinyalinin geldiğini görmekteyiz. Sat sinyali arkadaşlar ne anlamı ifade ediyor? Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar sat sinyali e, orta vadede e, haftalıktaki sat sinyali bu bölgede biraz daha fiyatın oyalanabileceğini arkadaşlar yine e, bir e, formasyona gidebileceğini bize söylüyor. Yani dinlenme aşamasında arkadaşlar olduğunu söylüyor. Bakalım e, dinlenmesi e, ne kadar sürecek? Tekrardan bir formasyon yapması ne kadar sürecek arkadaşlar? Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Aylık olarak baktığımız zaman Kron'da arkadaşlar aylıkta herhangi bir sıkıntı yok. E, grafikler yönün yukarı olduğunu gösteriyor. dört saatlikte bir e, bakalım arkadaşlar. dört saatlik grafikte de özellikle şu bölgede baktığımız zaman arkadaşlar yine e, ciddi uyumsuzlukların olduğunu görmekteyiz. Umarım arkadaşlar dediğim gibi e, günlük grafikteki şu bölgede al sinyalini vermesiyle fiyatın da kendini yukarı atması tabii ki arkadaşlar normal ki e, burada bir al sinyali gelirse ciddi bir şekilde arkadaşlar fiyat yukarı gitmek için uğraşacaktır. Şimdi tabii yukarı giderken arkadaşlar önümüzdeki engeller neler olacak? Şu anda fiyatımız elli altı T L arkadaşlar seviyelerinde. E, bu anlamda arkadaşlar ilk e, direnç noktamız e, Fibonacci direnci elli sekiz T L seviyeleri olacak.
Daha sonra arkadaşlar altmış bir T L bir direnç olarak karşımıza çıkar. Daha sonra altmış dört ve sonra arkadaşlar yukarıdan kırılmış olarak görürüz. İnşallah diyelim. Yine bu anlamda da bakın arkadaşlar Bollinger üst bandımızda da bir şu bölgede bir umut var. Kendini arkadaşlar aşağı hala bırakmamış. Bu da şu anlamı taşır. Fiyatı ben yukarıda bekliyorum. Yani yetmiş sekiz T L seviyelerinde hala fiyatı beklediğini görüyoruz. E, tabii bu e, seviyelere ulaşması için arkadaşlar borsamızın da kendini toparlaması gerekmekte. Biliyorsunuz Amerikan borsaları arkadaşlar e, olumsuz olunca maalesef bizim borsamız daha da olumsuz oluyor. Yani onlar yüzde bir düşerken biz neredeyse yüzde üç arkadaşlar düşüyoruz. E, bakalım Amerikan borsalarında son durum neydi? Ee, arkadaşlar Amerikan borsalarında son durum U S beş yüzü eksi de kapatmış olarak görüyorum. Çok az. U S yüz artı da. Yine U S otuz arkadaşlar eksi de. Dow Jones bu anlamda yine arkadaşlar eksi de. Ee, S P X orası da eksi. DAX Alman borsası da eksi de kapatmış arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, genel olarak baktığımız zaman borsaların e, hala en sonki kapanışta da arkadaşlar eksi olarak kapandığını görüyoruz. Umarım arkadaşlar biz bu düşüşlerden çok etkilenmeyiz. Ve arkadaşlar artık yönümüz yukarı deriz. Çünkü biz geçtiğimiz hafta bu anlamda arkadaşlar çok etkilendik. İnşallah arkadaşlar pazartesiyle birlikte hani tabii Amerikan borsalarında bir yine güç kaybı görüyoruz ama biz arkadaşlar bundan çok etkilenmeyiz diyelim. Değerli arkadaşlar, Kron hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.